Günün ilk kahvesini yapıyorum. Şöyle güzel bir kahveyle başlayalım. Güne başladık da kahve içmedik. Büyük bardağı yapıyorum. Biraz oturup dinlenmek istiyorum. Her taraf açık, camları açtım. Çok sıcak bugün. Hemen ortalık toplandı. Evi süpürdüm. Orada da yastıkları başladım yıkamaya. Yorganları yıkıyorum. Yavaş yavaş buradaki eşyaları da toplamaya başlıyoruz artık. Bir kapılar kaldı. Öteki oda evde. Badana bitti. Cennet kafem burada yıkandı tabii her zamanki gibi. Evet, şimdi dinlenebilirim biraz. Torunlar gelene kadar kahvemi içeyim. Bugün iyice yaz gelmiş artık. Çok sıcak. Bugün cuma, cumartesi, pazar, pazartesi ya da salı taşınıyorum. İki günden birisi. Bugün kapılar başlanıyor boyanmaya. Neşkom da mutfak dolaplarının alt tarafına inmiş artık. Üst taraflarını arıtmış adam akıllı. Temizlik, dip bucak. Daha var yani. Pazartesini bulur, belki salıyı da bulur taşınma. Golemimin martıları geçiyor, mucizemin. Orayı bitirdikten sonra burayı toplayacağız artık eşyaları. Ben de ufaktan ufaktan başladım artık. Yorgan yastık yıkamaya, bak martılar. Çekeyim onları da Bulem'e gösteririm. Yorganları yıkıyorum. Yastıkların içlerini yıkıyorum. Daha temiz temiz koyarız oraya. Allarımı vereceğim. Yaklaşsın gün diye bekliyorum. O eve gelsin temiz temiz halılarım.
Artık buradan kopuyoruz yavaş yavaş. Yeni eve yolculuk başlayacak üç dört gün sonra. Vallahi inşallah orada da bana ısınma verir, sevdirir o evi. Güz-, güzel günler geçiririm orada da. Çoluğumla, çocuğumla, torunlarımla, gelenim gidenimle, misafirlerle orası da bir yuva olur. Ben neredeysem cennetim orada olacak. Şu an gördüğüm kadarıyla şahane bir badana oldu. Çocuklarımın ellerine sağlık. Ev değişti yani. Öncesini çekmiştim. Sonrasını da çekeceğim sizlere. Aşama aşama hepsini çekecektim aslında orada olsam ben. Ama torunlara bakıyorum işte, o videoları yapamadım. Kızıma diyorum, o da işim var anne, uğraşamam ben onlarla diyor. Pek sevmiyor bu çekilmeyi de sevmiyor Neşkom ama benim hatırıma sesini çıkarmıyor. Yavrum benim. Adam akıllı arıtmış dolaplarını, üstlerini. Aspiratörü sökmüşler. Ne var ne yok iğne deliğine kadar temizleniyor o ev. Annesinin içi sinsin diye. Böyle bir hayırlı evlat yoktur, ne bileyim ben. Beni mutlu etmek için uğraşıyorsa da evlatlar. Allah'ım onları da var ya evlatlarından o kadar güldürsün ki. Onların bana yaptığı evlatlığın bin katını fazlasını yapsın. Hiç üzmesinler annelerini, babalarını, torunlarını. Tek duam hep onlara öyle. Hayırlı insanlarla karşılaşsın torunlarım da. Kötülerden uzak olsunlar. Kem gözler, kötülerden. Çoğu ben bakıyorum anayı babayı aramayan bile var. Benimkiler canını veriyor benim için. Yeter ki anneleri mutlu olsun, üzülmesin. Daha hala diyorlar bana, hiç bizim emeğimize üzülme anne. Eğer içine sinmezse o ev, biz gene senin içine sinen ev oldum gene seni taşırız. Daha hala oradalar demiyorlar yani. Biz yorulduk, biz öldük, bittik anne. Oturacaksın, mecbursun. Hiç daha hayatta öyle bir şey demezler bana.
Canım yavrularım benim. Eşim de öyle. Mutlu etsin diye şaşırıyor beni. İşte aile demek bu demek. Herkes birbirini mutlu etmeye savaşıyor yani. Kimin üzüntüsü varsa herkes onun etrafında toplanıyor. Kimin ihtiyacı varsa onun etrafında toplanılıyor. Sevdiğini belirtiyor. Sevildiğini hissettiriyor. Yani aile bu işte. Gerisi yalan zaten. Ailenden başkası gerisi yalan yalan. Ben de onlar için canımı veririm. Beş dakika düşünmem yani. Beş dakika değil yani. Saniye düşünmem, canımı veririm evlatlarıma. Torunlarıma. Bir de o torunlarımız oldu şimdi. Torunlar bal bal. Nasıl seveceğimizi şaşırıyoruz onları dedesiyle. Şımarıyorlar, şımarıyorlar artık. Tanıdık birine benzettim ama değil. Kahvemi içeyim şöyle güzel de bir çayımı demleyeyim. Çayımı da içeyim. Ondan sonra çocuklarıma bakayım yemek ne yapacağım. Dünden biraz kuru fasulyem var. Yanına biraz ne isteyecekler? Pilav da az var. Tavuk suyu çorba da yaptım gerçi. Kaynattığım bacaklardan. İlave bir şey isterseler gene yaparım. Çünkü yemeklerini yiyip gidiyor evlatlarım bir daha. Gece yarısına kadar, saat on bir on ikiye kadar badanada temizlikteler. Bak bu evin işte şurası güzel, bu balkonu. Saat ikiden sonra gölge geliyor. Bir daha akşama kadar çıkıp oturabiliyorsun serin serin. Şu karşıdaki ev bütün gün güneş alıyor. Benim taşınacağım evde aynen böyle işte. Akşama kadar güneş. Yani geceden geceye balkona çıkılacak. Sabaha çıkılacak. Sabah erken kalkıp ancak öyle.
Sıkıntı zaten orada. O evdeki tek sıkıntı o balkonun güneş alması. Buna da çözüm yapamıyoruz işte, düşünüyoruz çocuklarla ama yok. Salonda oturacağım. Balkona çıkmayacağım. Salonun içi serin. Arka camları, arka balkonu açacağım. Ceyran yapsın. Camlar alçak, oturduğum yerden oraya bir tane güzel sehpa kendime. Akşam serin olana kadar kahvemi, çayımı salonumda içeceğim. Yapacağız bir şeyler. Tam Burgaz'ın yalnız göbeği. Ben görmesem de herkes beni balkonumda, cennetimde görecek orada artık. Ben de, ben de göreceğim de onlar daha fazla görecek aşağıdan beni. Bu videolarda üç dört gün daha çekeriz burada, bir daha yok. Bakalım hayat bize ne gösterecek. Hiç belli olmaz. Yarına ne olacağımız belli olmadığı gibi evlerin de ne olacağı belli olmaz. Zaman her şeyin ilacıdır derler ya. Bana da ilaç olacak. Bir gün bir gün alışacağım. Oradan videolarımı çekeceğim sizlerle. Paylaşacağım. Cennetimi de azıcık çekelim. Yarın öbür gün izleyeceğiz bunları.
Bu arada bahçede yapıyorum bu işlerin arasında. Eşim köye gitti geçen gün. Kardeşini doktora götürmeye. Ben gidip fide ekecektim alıp bahçeye. Kayın, kayınpederim kazmış böyle bahçeyi, fide almamış. Yazık günah yemeğine dedim alalım, ekelim oraya. O da öyle dedi, gelin ekin. Ama bu ev telaşı çıkınca taşınması benim fide işi kaldı. Eşim de hazır giderken eşime söyledim. O da almış patlıcan, biber, domates. Götürmüş onları salata. Kayınpederime bırakmış. O ekecek, Allah razı olsun. Yani bir bahçemiz de oluyor bu arada. Köye gittikçe bahçemizde de var. Bahçemizde uğraşacağız biraz. Eğlence bize. Olursa olur. Olursa körpe körpe biber toplarız. Biber, domates. Domates pek olmuyor artık eskisi gibi köylerde. Patlıcan oluyor, biber oluyor. Kavun karpuz bulamamış eşim böyle fide. Kavun karpuz bulsa birkaç tane de kavun karpuz ekecektik. Allah kısmet eder. Belki ev telaşı bir ara biterse gider onları da biz ekeriz Neşkom'la. Hiç şu an görmüyorum. İnşallah çekiyorumdur. Evimi yerleştirdikten sonra bayram sonu göz doktoruna gidiyorum. Bayağıdır kontrolleri ihmal ettim. Ameliyatım var gözümde. Taşınma bitsin, telaş bitsin. Ondan sonra gözümden ameliyat olacağım. Katarak ameliyatı. Onun için güneşe bakamıyorum. Güneş oldu mu beni çok rahatsız ediyor. Ben burada kapatıyorum. Çay videomda görüşmek üzere diyorum. Bugün cuma, kalbinizden, gönlünüzden ne geçerse kabul olsun. Benimki de kabul olsun.